Güzel. Günaydın. Günaydın. Selamun aleyküm. Allah'ın selamını verdim. Selamun aleyküm. Aferin. selam ya. Günaydın. Günaydın. Ne haber nasılsın? İyi sen? İyiyim. Gayet iyiyim. Benim saçım bugün niye böyle oldu? Yine mi modun düşük? Ne anlamadım Bugün de modun düşük diyorum Yok modum gayet yerinde Gayet mi Evet Bana mı öyle geldi o zaman Neden Öyle geldi bana dün de böyleydin de o yüzden Genelde Yo. böyle şen şekrak oluyorsun da Bana sonradan geliyor biliyorsun <laughs> Evet biliyorum <laughs> sonradan geldiğini <laughs> Bana enerji sonradan geliyor Sabahları birazcık durgunum hmm. Evet Güzel Özledin mi beni Yo. İyi, güzel. Seni hiç özlemedim. Ben de özlemedim zaten. Belli zaten. Aynen. Aşkım tabii ki de özledim. O zaman niye özlemedim diyorsun? Özledim ama. Tamam özlediysen özledim de niye özlemedim diyorsun? Ay sen tıraş mı oldun? Hayır. Evet sakallarını değiştirmişsin aşkım. Hayır canım ne tıraşı? Aşkım bir düz dur. Daha inceltmiş gibisin. Az önce değil mi? Evet. Dün de böyleydi. Yo dün öyle değildi. Şura falan da birazcık daha belirgin olmuş. Yavrum hiçbir şey yaptırmadım. Sen dün nerenle gördün beni? Ay bilmiyorum ki ama gerçekten bir değişik geldin. Tamam bugün bekliyorum. Ya da bugün ben geleceğim sana. Hmm. Evet. Tamam gelirken... Bir güzel bir enerjiyle gel de benim de modumu düşürme yani. Tamam. Tamam hadi öpüyorum. Hadi. Günaydın. <laughs> Günaydın aşk bacıyım. Ne haber? İyi senden ne haber? İyiyim ben de, her zamanki gibi. Güzelsin güzel. Merak ya, etme. Aynen. aynen bu kamerayı sevmiyorum. Bugün baya enerjiksin. Evet. Danslar falan filan. Öyle mi? Leyla'cığım yasak olan birkaç tane hareket var onları yapmazsak sevinirim. Ben tutuyor, aa yine ama bana bir şey tutuyordu. Şey ben tutmuyorken Hakkın. sen tutma boşver. Hayır hakkını yiyemem gerçekten Yapıyordu canım Yapıyordu arkadan. Aa yapmıyordum sen Yap. de. Hayır yapmıyordu <laughs> da yapar gibi bir düşündü bir şey yaptı tuttu. Olsun hani. o neyse, dikkat ediyor. Ama. Ben fark ediyorum. Aşkım. Ne diyorsun <laughs> şey, Seni çok özledim. Ben de seni çok özledim. Hemen ben geleceğim ben de bugün çünkü burası çok soğuk orası sıcaktır. Hemen evine evine hemen. Evine evine. <laughs> <laughs> Hoşçakal. Hadi evine evine. Bu tatlılık halis mi? Ya tatlı şaka mı? Şakım. <gülüyor> <gülüyor> tamam. sana. Ne? Ölüyorum sana. Kahveni diyorum. aldın mı? Kahvemi aldım. Birazdan içeceğim. Daha içemedim ama. Ne? Daha içemedim. Ya konuşuyorlar duymuyor. Sustur o zaman aşkım. Oradan da geliyor. Sen Oradan... de onları... Buradan kimse konuşmuyor. Mır mır gelmiyor mu? Geliyordu. <laughs> Büyük ihtimal sizin konuş. Bak arkada konuşuluyor gördün mü? On konuşmuyorlar şu an. Neyse tamam. Burada konuşan yok. Tamam gelince görüşür aşkım. Tamam görüşelim. Ee? <laughs> Günaydın gülüm. Günaydın aşkım. Ne haber çiçeğim? İyi senden. Yorgun musun hala? Değilim. Tişörtün de, tişörtün de çok güzelmiş. Dün aldın değil mi? Evet. Göstermiştim ya. Evet. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum aşkım. Geleceğim birazdan. Sen, daha. tamam. O zaman bekliyorum. Öpüyorum. Kız sana benziyor yani. Bu mu? Evet. Nere mi benziyor? Ajda Pekkan'a benzemiyor mu üstündeki? <laughs> benzemiyor aşkım. Günaydın. Günaydın. Nasılsın? İyi, sen? Ben de iyiyim. Ya Dar siyah. Ben bugün neyim? Sen bugün kedi kadınsın. Hayır. Nesin? Ben bugün ranchman. Ne? Ranchman. Ranchman ne? Anlamıyorsun ama çocukları her, kusurarak... almaya gidiyorum okuldan. Sonra hmm. da spora gidiyorum evet. Evet. Bu bu. Yalnız yani dümdüz siyah dar bir kıyafet bile bu kadar yakışabilir bir insana. Teşekkür Allah nazardan saklasın seni. <laughs> Maşallah. Çok güzel ama olmuşsun. Ama sen anlamadın. Bizim çocuğumuzu mu almaya gidiyorsun okuldan? Benim çocuğumu. Bizim yok mu çocuğumuz? Yok ki. Olmaz mı? <laughs> yok. Tamam. olduğu zaman o zaman gider alırsın o zaman. Senin kendi çocuğun var. Bakalım yani. düşüneceğiz bu konuyu. <gülüyor> Senin... <gülüyor> ya, o da yok. <laughs> Bugün yine küçük bir oyun oynayabiliriz belki. Nasıl bir oyun? Hey, sürpriz. Saçlarım nasıl olmuş? Güzel olmuş. Senin ha. beğendiğin gibi yaptım bu sefer. Evet, güzel olmuş. Evet. Sen de çok güzel olmuşsun. Görüşürüz. Teşekkürler. Öpüyorum seni. Hmm. Günaydın aşkım. Günaydın. Nasılsın? İyiyim sen nasılsın? Ben de teşekkür ederim. Çok Kıyafetin... enerjiksin. Efendim? Senin başka bir ruh halini görmüş oldum. Hangi bir ruh halimi? Daha böyle enerjik, daha böyle sosyal medyada aktif. Olabilir. Dün bir cam yayına gittin <laughs> ilk kez. Ay dün kes. o kadar tatlıydın ki. <laughs> İlk kez Senin fanın olacağım bundan sonra, bayıldım canlı yayınlarına. Canın sağ olsun aşkım benim. Çok İşte zor. konuşuyoruz, eğleniyoruz orada insanlarla. <laughs> Takılıyoruz, eğleniyoruz. Hoşuna gitti ama. Ya eğlenceliydi, ilk kez yaptım böyle bir şey Türkiye'de böyle. Eğlenceli Konuştuk, muhabbet ettik falan filan derken. İyi geldi sana, çok sevindim evet, ben. Teşekkür ederim. Bir başkanım. de yalnız kaldığın için seni Aynen. anlıyorum. Aynen. Havalı havalı, havuç kafalı. Etrafı güzel ha? kızlarla sarılı ye. Yeah. <laughs> Aa Oğuz öğrenmişsin. Biliyordum zaten ya. <laughs> Yanıma geleceğim ben yanına geleyim? Nasıl yapalım? Bence sen gelme. Niye? Sen gelme ben geleyim yanına tamam Bence gel. Neden? Ben ya sen gel tamam sen gel sen gel. Ben mi geleyim sen, sen mi sen, gel. sen gel sen gel. Tamam. Oldu bekle Bana bir şey söylemek ister misin? Evet söylemek isteyeceğim gelirsen ama. Ha gelince söyleyeceksin. Aynen. Günaydın. Günaydın. Yine çok yani, güzelsin. Etek boyuma karışınca ben de senin için... Sana bir şey diyeyim Berk Sen de bugün fazlasın ha kanka. Yok ben hastalıktan ölüyorum. Her yerim ağrıyor ama. ya. Hastasın hem de fazlasın. İşte böyle giyin ya. Bak böyle giyin. Karışmam zaten. Bu seni aldan bu ya. Buna sakın aldan mı tek seferlik bir, bir kombin. Bir iki kerelik var. böyle bir gözümü... Ya ilk ve son kez giyeceğim bir kombinde. Aşk! O aşkım. <laughs> o aşkım. <laughs> ne yapıyorsun? Ne yapayım çok hastayım ya. Neyin var? Vallahi kemiklerim ağrıyor, boynum tutulmuş. Vitaminini Klima içtin çarptı. mi? Klima çarptı. İçmedim vallahi. Benim vitaminim sensin. Aferin. Serum da yemedin. Efendim? Serum da yemedin. Yemedim. Ne olacak böyle? Seni göreyim iyi olurum. O öyle olmuyor ama bunun bu bir tıp yani bu böyle bir. Tamam. Ne, ne ya yani Çitlik Ben bir gün geçilmiyor. Kızıyorum sana bak. Ben sevmiyorum böyle ilaç falan. Olsun, mecbursun. İyi iyi olman lazım yani. Şu an çok iyiyim. Seni ne? gördüm daha iyi oldum. Ya. Çok güzel Biraz olursun. bana iltifat et. <gülüyor> Zorla <gülüyor> bunu böyle anca komutu var söyleyince yapıyor da. Sesin evet. gelmiyor. Hop. Ya gelmez bence de. Neyse. <laughs> Günaydın. Günaydın. Pişti olmuşuz. Konuştuk mu yoksa? Yok konuşmadık aslında. Konuşmadık evet. Günaydın yavrum benim nasılsın? İyiyim sen nasılsın? Ben de çok iyiyim. Güzel Yine uyudun mu? Yine hiç mı? uyumadık. Evet hiç uyumadık. Liseli gibisiniz abi. Birazcık Sana ne? E, yani, kopamıyoruz birbirimizden. Böyleyiz biz. <laughs> yani evet ama arada sırada uyumamız da lazım galiba. <laughs> evet artık görüntülü aramayı açık bir şekilde bırakıp öyle uyuruz. Aynen. Ben seninle öyle de şu an uyumaya varım. <laughs> ben de varım. Bırakamıyorum çünkü seni. Babam beşine kadar ne konuşuyorsunuz? Gerçekten o kadar konuşuyoruz arkadaşlar <laughs> ne yapayım? Yani ya, durduramıyoruz. Konu konuyu açıyor ee, bir de ben hep onu görmek istiyorum. Aşkım. Ben de hep seni görmek Aa. istiyorum. O iki saatte göremediğimde bile moralimi bul. Ben de aşkım benim. Bugün yanına geleceğim. Evet ben geleceğim. gel hemen enerji depolayalım. Evet, Uykusuzluğumuz açılsın. Seni açilsin. özledim. Ben de seni çok özledim. Kokunu özledim. Ben de senin kokunu özledim. O zaman öpücük yapayım. Oh! Gel, ellerime bulaştın gel. Ya ne yapıyorsun orada ya? Aşkım! Murat Manyaka yok. Murat sana çok büyük bir sürpriz yapmak için gelmedi. Hadi ben bozayım sürprizi. O kesin uyuyakaldı. Ne yaptı gece Murat? Bir haberin var mı? Benim telefon kapalı bilmiyorum. Sabaha kadar konuştuk. Uyuyalım diyorum. Uyumuyor. Şimdi de uyuyor. Yani hiç böyle bir şey yapmazdı ama vardır geçerli bir sebebi bence. Pardon, pardon. <laughs> bir daha konuşmayacağım ona sabaha kadar.